Bey, müsaade ederseniz önce size hoş geldiniz diyeyim ama Hüsnü Mahalli'ye döneyim. Çünkü bugün çok konuştuk Afganistan'ı, yine konuşacağız elbette. Ama bugün biraz Orta Doğu konuşalım istiyoruz. Çünkü çok karıştı Orta Doğu. Türkiye'nin çok önemli adımları var. Özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile çok uzun süren bir gerginlikten sonra şimdi artık lider düzeyinde temaslar başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu hafta Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi ile telefonla konuştu. Sonra Dışişleri Bakanları konuştu. Ben bu konuyu en iyi izleyen, Orta Doğu'yu en iyi bilen, dengeleri, ülkeleri en iyi tanıyan kişilerden birine, Hüsnü Mahalli'ye sormak istiyorum. Neler oluyor Abu Dhabi ile Türkiye arasında? Neden böyle bir yakınlaşmaya ihtiyaç duyuldu?
Tabii birçok nedeni olabilir. Ancak ben biraz farklı bakıyorum. Sanki yeni bir tiyatro sergilemeye çalışıyorlar. Roller yeniden dağıtılıyor <laughs> diye düşünüyorum. Bu özellikle Körfez ülkelerindeki krallar, emirler, şeyhler klasik olarak Arap toplumlarında, özellikle bu Körfez ülkelerinde işte ben daha yakışıklıyım, ben daha uzunum, işte özellikle bu Katar Emiri Temim'le Suudi Arabistan'daki Veliaht Muhammed bin Selman arasında çok geçerli olan bir söylem bu. İşin tabii bu espri tarafı ama sonuçta bir gerçeklik payı da var. Bu aşiretler arası en az 100-150 yıllık bir hikaye. Bu ülkelerin bağımsız olmasından sonra da geçerli. Yani Körfez ülkelerinin birçoğu 1971'de bağımsız oldu. Yani işte Birleşik Arap Emirlikleri, Katar gibi ülkeler. Şimdi dolayısıyla önce böyle bakmak gerekiyor. İkincisi, bunların kendi başlarına bağımsız politika üretip uygulama şansı yok. Yani göreceli bağımsız, bazı konularda bağımsız gibi davranıyorlar gibi bize böyle yansıtılır. Ama özünde stratejik kararlarda çok fazla çizilen çerçevenin dışına çıkamazlar.
Kim çiziyor o çerçeveyi?
Evet, önceleri İngilizler çiziyordu. Şimdi de Amerikalılar çiziyor. Hani kanıtı, daha doğrusu somut kanıtı, yani örneğin Arap Baharı sürecinde 2011 sonrasında gelişmelere bakarsanız bütün bu ülkeler hep birlikte, Türkiye dahil, Arap Baharı'nda birlikte hareket ediyordu tabii Batı ile birlikte. Şimdi neydi Arap Baharı'ndaki söylem? İşte demokrasi, özgürlük falan gelecek dediler Orta Doğu ülkelerine. Peki demokrasi ve özgürlüğü getirecek ülke kim?
Yani Katar mı? Suudi Arabistan mı? Birleşik Arap Emirlikleri mi?
Doğru.
Yani burada bırakın demokrasi, parlamento bile yok. Bakın Katar'da ilk defa tarihte seçim olacak Ekim'de ki o da şüpheli bir seçim. Şimdi Suudi Arabistan'da yok, Birleşik Arap Emirlikleri'nde yok, Körfez'in hiçbirinde yok. Yani Kuveyt'te biraz var. Şimdi dolayısıyla bunlar el ele işte Libya'ya, Suriye, şunlara bunlara demokrasi getireceğiz dediler. Şimdi tamam güzel, Allah razı olsun. Ama hepsi 2013'e kadar, 2013 3 Temmuz'a kadar, Mısır'daki darbeye kadar bölgedeki bütün İslamcı gruplara ve Müslüman kardeşlere yardım ediyorlar. Sisi'nin darbesiyle ne oldu? Birdenbire Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Bahreyn Sisi darbesini destekleyerek Müslüman kardeşleri terör örgütü ilan ettiler. Allah Allah. Yani destekliyordunuz. Sonra ne oldu? Türkiye ile Katar Müslüman kardeşlere sahip çıktı. Ayrıldılar. Bu kavga devam etti ne zamana kadar? Hafif tonda devam etti tabii. 2017 Haziran'a kadar. 2017 Haziran'da Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve Mısır Katar'la ilişkilerini kesince bu sefer Türkiye işte ordusunu oraya gönderdi. Farklı bir kulvarda kavga etmeye başladılar. Peki ona da tamam. Peki ne oldu da geçen yıl Ocak ayında Suudi Arabistan'da toplandılar da abi hadi barışalım. Değişen ne? Neyi barışıyorsunuz? Niye barışıyorsunuz?
Niye küstüler, niye barışıyorlar? Doğru söylüyorsunuz.
Şimdi dolayısıyla bu onun için ben hep bunlara böyle bir tiyatro gibi bakarım genel olarak. Şimdi dolayısıyla tamam barışalım. Güzel, o da tamam. Peki hangi konuda barışıyorsunuz? Yani Müslüman kardeşler konusu hala askıda. Suriye askıda, Libya askıda, Orta Doğu'daki bütün sorunlar askıda. Türk ordusu Katar'da. Yani Türkiye'nin Birleşik Arap Emirlikleri ile barışmasından önce 6-7 aydır biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Ankara genel olarak Sisi'ye tırnak içinde yalvarıyor. Abi gel ne olursun barışalım. O da diyor ki yok barışmam. Şunları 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 yaparsan barışırım. Şimdi Sisi'nin arkasında en önemli ülke kim? Birleşik Arap Emirlikleri. Şimdi dolayısıyla Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ile önce güvenlik danışmanı Tahnun bin Zayid'le işte o 2 hafta önce adam Ankara'ya geldi. Peşinden de Erdoğan Muhammed bin Zayid'i aradı. Şimdi ya kardeşim hani var ya bu ne turşu bu ne biçim lahana falan gibi. Nedir konu nedir? Hani bazıları şeye biraz bağladı. O güvenlik danışmanı geldiğinde, Tahnun geldiğinde Sedat Peker meselesine geldi. Gerçeklik payı var. Çünkü Sedat Peker de açıklama yaptı. Benden Başka ülkelere saldırmamı istedi dedi Birleşik Arap Emirlikleri yönetimi. Sisi de Erdoğan da Müslüman kardeşlerin İstanbul'daki televizyonlarını kapat dedi. Ya da bize laf atan Müslüman kardeşlerin Sisi'ye laf atan programları iptal et. Nitekim de iptal edildi. Yani artık İstanbul'dan Sisi'ye yönelik çok fazla laf <laughs> edilmiyor. Böyle komik bir durum. Bir cümle de söyleyeyim. Yani örneğin bugün bakın bugün daha doğrusu dün biliyorsunuz Katar uçak gönderdi Kabil'e.
Evet.
Bilgilere göre içinde de Türk uzmanlar olduğu söylendi. Şimdi bugün Birleşik Arap Emirlikleri iki hatta üç, akşam az önce baktım, 3 uçak göndermiş. Tonlarca yardım etmiş falan filan. Başka bir haber vardı bugün. Türkiye'den de 2 uçağın havalandığını, Afganistan'a doğru yol aldığını, büyük ihtimalle izin verilmediği için inişine İslamabad'a indiği yönünde bilgiler vardı akşamüstü. Şimdi bakın Türkiye, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri. Peki Taliban'ın kurucusu kim? Daha doğrusu
Molla Ömer.
kurulmasında en çok etkili olan kim? Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Pakistan.
Evet.
Zaten biliyorsunuz kaçan Eşref Gani Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti.
Doğru.
Bugün kim devrede? Yani Amerika ile komik olan, Amerika ile Taliban'ı barıştıran kim? Nasıl barıştırıyorsa Katar efendim.
Katar.
Ya Katar'ın her tarafı zaten Amerikan üsleriyle dolu. Ne biçim barıştırma?
Doğru.
Kimdir Katar? Nedir? Çapı nedir? Böyle bir garip oyunlar oynanıyor. Bize de işte hani söylemesi ayıp değilse ya işte kardeşim ya bu budur, bu budur deme kalıyor herhalde.
Size